Münker neden yayılır? Eğer orada münkere müdahale edilmezse, münkeri işleyen kişilere hiçbir tepki gösterilmezse orada münker yayılır ve daha tehlikesi münker zamanla sıradanlaşmaya başlar. Bir ortamda gıybet neden yayılır kardeşler? Eğer gıybete müdahale edilmezse, gıybeti işleyenlere karşı hiçbir tepki gösterilmezse orada gıybet yayılır ve daha tehlikelisi olan gıybet sıradanlaşmaya başlar. Peki bu neyin cezasıdır? Bu iyiliği emretmek, kötülükten alıkoyma vazifesini terk etmenin bir cezasıdır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki İsrailoğulları arasında ilk bozulma başladığında içlerinden birisi masiyet işleyen, günah işleyen birisini gördüğünde ona derdi ki ey filan, Allah'tan kork, bu işi terk et. Bu işi yapman senin için helal değildir derdi. Ertesi gün o adam o münkere devam etmesine rağmen onunla oturup kalkmasına, yiyip içmesine engel teşkil etmezdi. Onlar böyle yapınca Allah onların kalplerini birbirine ısındırdı diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem.